Şimdi sizi Bostancılı'ya getireceğim. Köy statüsünden mahalleye geçen Bostancılı Mahallesi. Şimdi burada 1, 2, 2 tane boru var. Bunlar ne biliyor musunuz değerli izleyenler? Bunlar gelişigüzel yapılan evlerin kanalizasyonları. Nereye akıyor? Bakın. Kanalizasyon boruları açık. Görüyorsunuz. Burası Bostancılı. Alt bantımızda ne diyoruz? Mahalle değil, veremhane. İnanın öyle. İnanın veremhane gibi. Açıktan kanalizasyon böyle akıyor. Dünyanın hiçbir yerinde bu kepazeliği göremezsiniz. Bakın kanalizasyon boruları 1, 2, 3 ve devam ediyor böyle bakın. Bakın. Evler yeni yapılmış, gelişigüzel yapılmış, tapuludur bilemem. Ruhsatlıdır bilemem ki orası beni ilgilendirmiyor. Buradan böyle açıkça nereye akıyor bakın. Bakın. Hop denize akıyor. Bir de bu evde oturanlar orada yazın denize giriyor biliyor musunuz? Kolera mı dersiniz? Verem mi dersiniz? Ne dersiniz bilmiyorum. Ama buradan Sinop Belediyesi'ne bir çağrım var. Sayın Başkan, muhtemelen burayı görmüşsünüzdür. Burayı biliyorsunuzdur. Bu zamana kadar insanlar kendi sağlıklarını bakın. İşte evler denize akıyor direkt. Bu zamana kadar insanlar kendi sağlıklarını düşünmemişler belli ki. Amatörce, vahşi yaşam diyorum ben buna. Burada vahşi yaşam var. İşte burada sahilde barakalar var, değişik yapılar var. Kumkapı'yla havalimanı arası zaten bir mahalle olmuş gibi barakalardan. Oralarla ilgili de bir yıkım kararının olduğunu duymuştum. Ne oldu bilmiyorum. Bakın, Bostancılı Mahallesi'nde oturan vatandaşlara buradan sesleniyorum. Kendi sağlığınızı düşünmüyorsunuz. Çocuklarınızın sağlığını düşünmüyorsunuz. Güzel bir ev yapmak, sağlıklı yaşamak anlamına gelmez. Ve siz burada sağlıklı yaşadığınızı mı düşünüyorsunuz? Bence yanılıyorsunuz. Buradan hani tamam derin drenajdı, biyolojik arıtmaydı. Ne yapalım? Ne yapalım? Bunları söylemeyelim mi? Bunların önlemi alınmasın mı Sayın Başkan? Bostancılı Mahallesi'nde salgın, hastalık kol geziyor. Bunu görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Birisi bir ev yaptığında bunun kanalizasyonu yoksa o septik çukurunu açmak zorunda mı değil mi? Bu ne? Ya köyde yok ya. Bugün en yüksek tepeye çıkın köye, orada bulamazsınız. Burası Bostancılı Mahallesi. Ne yapalım? Susalım mı? Bir şey söylemeyelim mi? Ya da siz bir şey yapmayacak mısınız bu insan sağlığını tehdit eden olaya? Böyle bir şey olabilir mi? Bir yürüyüş esnasında gördüğüm bir yer burası. Yürüyüşümü bıraktım.
affedersiniz pisliğin içinde bu görüntüleri çektik. Bununla ilgili kesinlikle bir açıklama yapmak gerekir. Bence zorundasınız. Bunca bir de her gün evler artıyor burada. Orada bir mahalle sakiniyle konuştum. Ya beyefendi dedim, bu ne? Ben burada yazın oturmuyorum dedi. Ben bu hasta olurum dedi. 70 yaşlarında bir vatandaş olayı çözmüş ama bu insanlar bunu çözememiş. Adam milyon lira harcamış, bir villa yapmış ama affedersin pisliğin içinde yaşıyor. Lanet gitsin böyle lükse, lanet gitsin böyle hayata, lanet gitsin böyle işe. Bostancılı Mahallesi ile ilgili, burayla ilgili bir açıklamanızı bekliyoruz. Bu insan sağlığı. Buradan Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne de sesleniyorum. Sadece belediyenin sorunu değil. Burada insan sağlığı, benim hayatımı tehlikeye atıyorsunuz. Benim çocuklarımın hayatını tehlikeye atıyorsunuz. Buradan akan su, biz güney sahilini temiz bilirdik. Ne alakası var? Ne yapalım? Bir gün bir şey yapamayacaksanız şöyle bir çağrıda bulunalım mı bu ekranların karşısında? Türkiye'nin en kuzey noktasına, Karadeniz'in incisi denilen Sinop'a sakın gelmeyin. Dört bir tarafından denize kanalizasyon akıyor. Hasta olmak istemiyorsanız Sinop'a gelmeyin. Bu çağrıyı yapalım mı? Buna engel olamıyorsanız biz bu çağrıyı yapalım ki biz gelenlerin sağlığını düşünelim diyorum. Ben bu konuyu unutacağımı düşünmüyorum. Sayın yetkililer, sizin de bu konuyla ilgili özellikle belediye ve Çevre ve Şehircilik bu Bostancılı'ya gitsinler. Burada halkın sağlığını tehdit eden bu vahşi yaşama artık bir dur demeniz gerekiyor.